Herkese merhaba. Bu videoda Banggood üzerinden gelen Excellway marka altı bin pik gücüne sahip üç bin watt sürekli enerji verebilen on iki volt tam sinüs invertörün incelemesini yapacağım. Kutu içinden altı bin wattlık on iki volt tam sinüs bir invertör çıkıyor. iki çarpı yirmi beş milimetre kalınlığında oldukça kalın ve iki yüz dereceye kadar dayanan bir kablo. Topraklama kablosu, yedek sigortaları ve anahtarı da çıkıyor. Kabloyu buraya bağlamamız için anahtarını da gönderiyorlar ve uzaktan kumandası, bu kumandayla invertörü uzaktan açıp kapamamıza olanak sağlıyor. Ve bir tane de manuel İngilizce bir kullanma kılavuzu kutu içinden çıkmakta. İnvertörün yanında gelen kabloları kutup başlıklarına bağladım. Anahtarıyla bu şekilde sıkıyoruz. Ve sıkma anahtarını da yanında göndermişler. Bu çok iyi ve kapaklarını bu şekilde kapatıp plastik somunla da sıkıştırıyoruz. Burada bataryamız var. Bataryamız on iki nokta sekiz volt ve iki yüz amperlik bir batarya. Bu tip invertörleri çalıştırmak için böyle güçlü bataryalara ihtiyacımız var. Eğer böyle güçlü bir invertörü jel aküyle çalıştırmak istiyorsanız mutlaka on iki volt iki yüz elli amper üstü batarya seçin. Ama LiFePO dört bataryada iki yüz amperlik modeli sizin işinize yarayacaktır. Tabii, e, batarya seçeneğini seçerken piyasada kapalı kutu bataryalar var. LiFePO dört bataryadan bahsediyorum. E, özelliklerine yazın. yüz amper bataryadan yüz amper çekebildiğinizi, iki yüz amper bataryadan da yüz amper çekebildiğinizi yazmakta. O şekilde bataryalardan uzak durmaya çalışın. Şimdi kutup başlıklarına bataryamızı bağlayacağım. İnvertörün çıkış dalgalarına bakacağız. Tam sinüs mü ve, e, farklı cihazlar bağlayacağım. Çalıştırabilecek mi? Bunu da göreceğiz. İnvertörümüzün ön yüzünde dört tane U S B çıkışını görmekteyiz. dört adet telefonumuzu buradan şarj edebiliriz. Ortada on-off anahtarını görmekteyiz. Bir konumuna aldığımızda invertörümüz direkt olarak çalışıyor. Göstergeleri çalıştı, görüyorsunuz. Orta konumda zaten kapalı. Alt konumda da remote yazıyor. Yani kumandadan açıp kapatmamıza olanak sağlıyor. Hemen göstereyim şöyle. Bakın, bastım çalışıyor. Kapatma tuşuna basıyorum ve kapanıyor. üç tane çıkış görmekteyiz.
Üçünden de iki yüz yirmi volt altmış hertzlik bir güç alabiliyoruz. Tabii ki üç bin wattlık sürekli bir çıkış veren inverter. Her birinden üç bin watt güç çekebiliriz ama üçünü kullanacağımız zaman üç bine üçe bölmemiz gerekiyor. Yani bin, iki bin, üç bin olarak kullanmamız lazım. Burada da ayrı bir çıkış portu var. Görüyorsunuz. Topraklama ve iki yüz yirmi volt yine üç bin wattlık bir güç alabiliyoruz. Kablo yardımıyla evimizin tesisatında bağlayabiliriz. Burada da topraklama bölümü var. Yanında gelen kabloyu topraklama hattına bağlayabiliriz. Osiloskop özelliğine sahip bir multimetrem var. Buradan da inverter çıkış dalgalarının tam sinüs olup olmadığını göreceğiz. İnvertörümüzü açıyoruz. Bakın iki yüz yirmi iki volt şu an çıkış vermekte. R tuşuna basılı tutuyorum. Dalga formunu görüyoruz arkadaşlar. Tam sinüs bir inverter olduğunu bize gösteriyor. Hertz değeri de altmış hertz. Bu ürünümüz altmış hertz ve Türkiye standartlarında elli ve altmış hertz'i rahatlıkla kullanabiliyoruz. Burada profesyonel bir fön makinem var. Oldukça güçlü, yaklaşık iki bin iki yüz watt'a kadar bir güç çekiyor elektrik olarak. Burada da yine multimetrem var. Yine osiloskop özelliğine sahip. Tabii ki şu an invertörümüzün çıkışına bağlı. Cihazı kullanırken tam sinüs ayarının bozulup bozulmadığında size göstermek için osiloskop bağlıyken saç kurutma makinamı yani fön makinamı çalıştıracağım. Duyduğunuz gibi şu an çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz üzere herhangi bir bozulma olmuyor. Tam güçle çalıştırdım şu anda. Yaklaşık iki bin iki yüz kırk watt bir güç çekiyor ve dalgalanma hiçbir şekilde bozulmuyor ve tam sinüs özelliğini kaybetmiyor gördüğünüz gibi. Batarya voltajını, batarya sıcaklığını görebiliyoruz.
Elektrikli sobam var. Şimdi elektrikli sobamı çalıştıracağım. Fişi buraya takılı görüyorsunuz. Zaten düğmesine bastığımda buradaki watt değeri de değişecek. Tek çubuğunu açtığımda görüyorsunuz dört yüz elli wattlık bir güç çekiyor. Yine osiloskopum da bağlı, herhangi bir değişim yok. Hatta şöyle çıkalım. Tekrar girelim. Görüyorsunuz. Hepsini çalıştırdığımda ise invertörümün fanı devreye girdi ve bin üç yüz otuz wattlık bir güç çekiyor şu anda. Toplamda üç bin wattı denk getirmeye çalışacağım. Fön makinem de bağlı. Bakalım gerçekten de üç bin wattı destekliyor mu? Evet, üç bin wattı biraz geçtik. Fault arızası verdi. Biraz fazla yüklendik. Bir tane çubuğunu açalım ve fön makinamızın hepsini açalım şöyle. Şu an iki bin yedi yüz watt çekiyor. Sobamın bir çubuğu açık. Herhangi bir bozulma yok. İnvertörüm rahatlıkla çalıştırabiliyor. Tabii ki bu şekilde çalıştırdığımda ise şöyle hepsini açalım. Bunu da bu şekilde ayarlayalım. Evet. üç bin wattı bir şekilde denk getiremedik. Şöyle farklı bir soba daha getirdim. Küçük sobam da burada. Tam üç bin wattı denk getirmeye çalışıyorum ama bir türlü denk getiremedim. Çünkü üç bin watt gördüğünde, üç bin bir olduğunda otomatik olarak sistem kendini kapatıyor. En azından iki bin dokuz yüzü bile görsek bizim için yeterli. Şimdi elektrikli sobamı çalıştırdım. Elektrikli sobam iki bin yüz kırk watt güç çekiyor şu anda.
Diğer sobamı da çalıştıracağım ama umarım çalıştırabilir. Biraz daha çalışsın şöyle. Evet. Tam üç bin on watt görüyorsunuz, üç bin. Şu anda iki bin dokuz yüz seksen ve iki do-, iki sobamı da rahatlıkla çalıştırabiliyor. Sobamız zaten kızarmaya başladı. Diğer sobamız da kızarıyor. Yani iki bin dokuz yüz seksen invertörümüz tam üç bin wattı desteklediğini de bu şekilde sizlere göstermiş oldum. İnvertörümüz açıklamalar kısmında yazdığı gibi altı bin watt pik gücüne sahip ve üç bin watt sürekli enerji verdiğini bize ispatladı. Bunu da görmüş olduk. Hala da invertörümüz açık. Bakın tam sinüs olduğunu görüyoruz. Sıcaklığında kırk dereceye çıktığını gördük arkadaşlar. Bu normal bir sıcaklık çünkü oldukça yoğun çalıştı. En azından invertörümüzün ne kadar kaliteli olduğunu size göstermeye çalıştım. Bundan önce iki bin watt modelini ve üç bin watt modelini incelemiştik. Sizler de bu ürünü beğendiyseniz videomun açıklama kısmında bu ürünün satış linki, hemen altında indirim kuponu var. İhtiyacınız varsa bu modeli satın alabilirsiniz. İnvertörümüz gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da kalite hissiyatına verdiğini gözlemliyoruz. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.